Selamlar, sevgiler, sevgili yay burçları, hoş geldiniz. iki bin yirmi dört sizin yılınız olsun diliyorum. Çok mutlu olun. iki bin yirmi dört yılı boyunca hayatınızın en güzel günlerini yaşamış olun tüm burçlar gibi. Ve deyin ki Allah'ım ne muhteşem bir dünya, ne muhteşem bir hayat, şükürler olsun verdiğin her nimete. E, sizler dileklerinizi tutarken ben de dış kısmını yorumlamış olayım. Bir dış kısmına bakacak olursak... Hmm, bir şeyin sorumluluğu var size verilmiş olan ama o yüzden orada bir duraksadım. E, tam böyle beklediğiniz e, bir terfi, beklediğiniz bir iş değişikliği gibi ama e, aynı zamanda da sorumluluğunuzun da artacağını gösteriyor. İlginç, dışarıyla yani iş ilişkinizle başladı bu dış kısım. E, iş ilişkisi, iş çalışanlar ya da çalışmayanların da çalışacağı manasında da söyleyebiliriz. Çalışıyor, eğer çalışıyorsanız hali hazırda bir işiniz varsa bununla ilgili de sorumluluğunuzun artacağını ama bir bu sorumluluk artışı da sizin kendinizi göstereceğinizi ve başarınızı da kanıtlayacağınızı, aslında başarılı bir, e, kalifiye biri olduğunuzu gösterecek ve bu da daha çok sorumluluk, daha çok e, mutluluk. Sizin için sorumluluk çok da şey değildir. Yani her e, zorluğun üstesinden kalkarsınız ki bunu zorluk olarak da görmeyin, görmezseniz de. E, evet, güzel. Fincanın dış kısmı güzel hissettirdi, onu da söyleyeyim. Şöyle bir iç kısmını bir açayım istiyorum. Evet. Hayatınızda bir süre, bir süre sanki beş altı yıl kadar sizin hayatınızda bir şeyi engellemiş olan, çalışma hayatınızda, para kazanma konusunda, özgürlüğünüz konusunda bir şeyi engellemiş olan sizin e, e, ne derler biliyor musunuz? Hani hayatı görmenizi engelleyen bir şeyden dolayı bununla ilgili yüzleşeceksiniz. Sanki birinin sizi kandırdığını, birinin sizi aldatmak derken eşinizin ya da partnerinizin aldattığı manasını değil, birinin sizi bu konularda yani bu konulara aldanmışsınız gibi düşünün. Biri sizi böyle olmamış şeyleri olmuş gibi göstermiş. Sanki geleceğe dair ümit vermiş. İşte şunu da yaşayacağız, bunu yapma, şunu yapma. Böyle her şeye sessiz kalıp evet dediğiniz bir dönemden çıkıyorsunuz. Bu çok müjdeli bir haber. Evet, biraz sarsıcı ve sancılı gibi hissedebilirsiniz. Ama burada fincanın iç kısmı diyor ki, bir yay isen, gerçek bir yay isen ne kadar gerilirsen geril asla sana dokunmaz bu. Hatta o kadar uzağa gidersin, o kadar başarılı olursun, o kadar yükseklere, o kadar hedefe doğru kilitlenirsin. O kadar sorun değil.
E, çok gerilmek seni biraz sinirli ve e, olduğundan farklı hissettirebilir ama bunların da e, bu, bu kısmın temizlenmesi için bu olabilir de ama üzerinize alınmayın, olmadan olsun. Deneyim yaşamadan tecrübe sahibi olmayı seçiyorum deyin. Hayatıma deneyim çekmeden de başarılı olabilirim. Evet. Şimdi biraz da şu tarafa bakayım. Hayatında iyi ki şunu da yapmışım dediğim birçok şey sana başarı getirecek. Yani iyi ki şuraya yatırım yapmışım, iyi ki o kişiyle evlenmişim, iyi ki o kişiyi hayatımda arkadaş seçmişim, iyi ki o çocuğu doğurmuşum, bu çocukları dünyaya getirmişim, iyi ki bu evi almışım, iyi ki bu arabayı, iyi kilerin o kadar çok ki iki bin yirmi dörtte bu iyi kilere senin iyi ki baktığın durumlar senin nimetini arttıracak. Çünkü ben her zaman ne söylüyorum? Şükür enerjisi nimeti arttırır. Bunu ben söylemiyorum. Bu zaten E, <laughs> sadece söylemesi bana düşüyor. E, ne derler? Elçiye zeval olmaz. Evet. Yani bu sizin nimetlerinizi arttıracak, daha da çoğalacak. Daha sevgi enerjiniz, pozitif bakış açınız sizin sahip olduklarınızı arttıracak. Ama eğer bunu, buna devam ederseniz, hani e, tamam bu, bu noktadasınız, gerçekten şükür şükredeceğiniz kadar artmış olacak. iki bin yirmi dörtte geçmişte neye yatırım yaptıysanız maddi manevi hepsinin size olumlu katkısı görünüyor. Çok bakın neşelisiniz yani, çok mutlusunuz. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki diyorsunuz. Sanki o heyecanınız bana geçti. Evet. Geçmişte e, bir aile düşünün. Köklü bir aile şuradan. Şöyle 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 azalıyor bak etkisi. Aslında çok böyle hayatının merkezine yerleşmiş bir e, topluluk düşün. Böyle kırk elli kişi kadar sıkıntısını çekmişsin, derdini çekmişsin. Her kaç kişiyse artık. O kişiler yavaş yavaş azalmış, azalmış, azalmış. En son böyle buradan bitiyor. Bir kişi olarak kalmış. Ona da bak karşı durabileceksiniz. Hem de sekiz enerjisiyle bak sekiz enerjisi çok güçlüdür. Bu yıl zaten sekiz yılı. E, iki bin yirmi dört rakamları toplamı sekiz eder. O yüzden de sekiz enerjisi sana hem güç kuvvet hem nankörlerle mücadele hem hayatında e, sana ne negatif ne yaşatmışlarsa onların karşısında dimdik durup böyle sorgulayabileceğin bir nokta, onu da söyleyeyim. Evet, bakalım bakalım. Ee, bir geç, bir çevrende birisinin haciz işleri, bir satış, bir şeylerden mecburi olarak vazgeçişi görünüyor. Çevrende birinin diyelim. Bu kişiye biraz böyle bakayım senden yardım isteyecek gibi de görünüyor, karşında durmuş ama geçmişte e, bunun e, zaten ne derler ay, e, ayak sesleri çoktan geliyormuş diye düşün. E, sanki bu durumlar ortaya çıkacakmış, zaten bunu bilmesi gerekiyormuş ama sen, sen bunu ona anlatamamışsın gibi. Bekar bir yay isen bakalım.
Ya da işte ne bileyim e, böyle tanışma aşaması olmuştur. Biriyle görüşüyorsundur ama sallantıdadır. Daha sana sevgi dolu, daha böyle e, daha hediye dolu, daha çiçek dolu artık işte karşı cinsten. Ondan sonra erkek olarak dinliyorsan daha böyle karşıdakinin sana adım atacağı. Ee, aynı zamanda yani hayatındaki bu kişiden sana evlilik yolunda bir ilerleme görünüyor. Sanki ailesinden biriyle de tanışma da görünüyor. Ee, o, o kısımlarda böyle mutlu olacaksın ama sanki böyle e, sen kendi açından değerlendiriyorsun olayı, onu söyleyeyim. Karşı tarafın, mesela karşınızdaki kişinin annesi ya da kendisi sizin e, hiç böyle beklemezdim, niye böyle davrandı ki dersen, o senden dolayı davranmıyor. O kendisi öyle olduğu için öyle davranıyor diye düşünün, olur mu? Hani size özel davranmadığını bilin. Buradaki davranış biçimi kendine has. Evet, fincanın içi dışı genel olarak güzel aslında. Hem maddi açıdan güzel katkıları var hem de manevi açıdan da sizin için hem pozitif olacağınız hem yükseleceğiniz hem de ama kurtuluş da var. Yani size bugüne kadar yaşatmış olduklarının hani şey, ne ekersen onu biçersin. Sen güzel şeyler ektin. Geçmişte hep güzel şeyler ektin. Hep faydalı olmaya çalıştıysan şayet, diyelim ki yay burcu olarak bugüne kadar ne ektiysen, hani mesela düşünsene biber ekiyorsun, patlıcan çıkar mı topraktan? Çıkmaz. O yüzden de tohumlar karışmadıysa, o yüzden sen bugüne kadar iyilik ektin, karşına da iyilik çıkacak. Sen bir, bin lira yatırdıysan yüz bin lira olarak alacaksın gibi düşün. Bir kediyi doyurduysan onun onlarca karşılığını alacaksın, maddi manevi. Öyle bir enerjisi var fincanın. Zaten iki bin yirmi dört öyle. Fincanın enerjisi de pozitif. O yüzden pozitif şeyler, ama çevrendekilerle ilgili imtihan olursun. Kardeşin olur mesela, kardeşinin ya da işte abinin, ablanın bir maddi sıkıntısı da görünüyor. Ama böyle o haciz dediğim durum değil de başka bir durum. Yani manevi sıkıntısı da görünüyor. O manevi sıkıntıyla da ilgili ne yaparsın bakalım kardeşlerle ilgili. Ee, daha telkinlerde bulunup daha sevgi dolu olmanızda fayda var. Ama birazcık tedaviye de yatkın olma, yani görmesi gereken bir durumda. Eğer ilişki veya para konularında sıkıntı yaşadıysa bu kişi kesinlikle bir destek alması gerekiyor. Bunu da reddedecek gibi gözüküyor. Kızgın bir yüz ifadesi var. İşte geneli fincanınızın iyi. Tam hayatımda her şey güzel, çok güzel şeyler yaşıyorum dediğiniz bir noktada kardeşler veya birileriyle imtihan olursanız bu sözlerimi hatırınızda tutun. Ee, burada o onların tekamülü, o onların sıkıntısı. Kendi sıkıntınız gibi oturup düşünüp boğaz kısmınızı şişirmeyin, tiroidlerinizi. Ee, çevrenizdeki insanlara böyle üzülmek yerine e, enerjiyi üzerinize almadan yardım edin. Çünkü üzüldüğünüzü bilirim. E, akrepler, ay akrep nereden çıktı? <laughs> Yaylar üzülür. Onun için e, akrepler sizi anıyor falan diyormuş. Öyle deriz ya, birinin adını söylediğimiz zaman o ay beni anıyor falan. Ayşe beni anıyor. <laughs> Ayşeler, zavallı Ayşelerin ismi de her yerde.
Ondan sonracığıma aslında bir bakıma da şanslılar. Niye zavallı olsunlar ki? İsimleri her anıldığında, isim yüklemesi var biliyor musunuz? Bu arada onu da size nasip oldu. İsmim her anıldığında, dünya üzerinde, adım her geçtiğinde bolluk bereket enerjisi üzerime yağsın diye de, tabii bu çok kısa da bunu önce temizliyorsun sonra kodluyorsun. Bu çok güzel bir enerji. Burada da söylediysek demek ki sizin ihtiyacınız var. Benden önce bu isim kime konulduysa, hangi atama verildiyse, kimin ismi bana verildiyse benim üzerimdeki tüm negatif etkilerinin kaldırılmasını diliyorum senden Allah'ım. Ve bunun yerine adım her anıldığında bolluk, bereket ve şifa, para enerjisinin bana ismime yüklenmesini talep ediyorum. Amin. Hep böyle yüklemeler yapın. Üzerinizdeki etkileri de kaldırılmış olur. Evet, şöyle bir tabağa da akıtayım. Dediğim gibi bakın konuşmalarımda an-, da anlayacağınız üzere fincan, e, güzel, etkileri de güzel. Tabağa geçelim. Hmm. Tabakta seninle ilgili şöyle bir bakalım ne var. Evet, bir erkek çocuk gördüm. Yaramaz bir <laughs> erkek çocuk. Sürekli sen, seninle uğraş, seni uğraştıracak bir erkek çocuk. Çocuğu olmayanların çocuğu olsun dilerim. Amin. Onun müjdesi bu. Çocuğu olup da e, birazcık hareketli olanlar da e, bilin ki böyle farklı bir zekası var. Böyle sıra dışı bir zekası var. Onu da değerlendirmenizi tavsiye edeceğim. Bunu düşünüyorsanız şayet, çok yaramazsa zihninizi susturun. Çok böyle hareketliyse, yaramaz demeyelim de, bir çocuk çok hareketliyse, evin altını üstüne getiriyorsa annenin zihni çok doludur. Anne zihnini boşaltacak, arındıracak. Bunu nasıl yapacağınızı da biliyorsunuz. Arının, arının, arının. Sakinleşin, meditasyonlar yapın, gürültülü ortamlarda durmayın, dertlilerle konuşmayın. İşte arının yani, arınmanın yollarını biliyorsunuzdur. Bunu da söylemiş olalım. Parayı konuştuk, bekarları konuştuk, evlileri konuştuk, hayatınızdaki insanların osunu, busunu, şusunu konuştuk. Yeni yılda, yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.